Hiç kendinize yabancı hissettiniz mi? Bir sabah aynaya bakıp orada gördüğünüz yüzün size ait olup olmadığını sorguladınız mı? İnsan kendini tanıdığını sanır ama çoğu zaman kendi imajına inanır. Toplum sen busun der ve biz o tanımın içine sığmaya çalışırız. Oysa benlik bir kalıp değil, bir süreçtir. Hegel'e göre insan kendini başkasının gözünde tanır. Yani ben ancak senle mümkündür. Ama bu ilişki tehlikeli bir denge taşır. Çünkü onay arayışı zamanla özü siler. Kendini başkalarının bakışında tanımladığında kendine yabancılaşma başlar. Marx yabancılaşmayı emeğin değil, varoluşun hastalığı olarak görür. İnsan ürettiği şeye, yaptığı işe, hatta kendine bile yabancı olabilir. Çünkü sistem kim olduğunu değil, ne işe yaradığını sorar ve biz fayda ölçüsünde var oluruz. Bugün sosyal medyada bir benlik pazarı var. Kendimizi gösteriyor, sergiliyor ama gitgide kayboluyoruz. Beğeniler bir tür modern alkış. Ama alkış düşünmeyi susturur. Oysa sessizlik benliği hatırlatır. Nietzsche der ki bir gün maskelerini çıkaramayan insan yüzünü de unutur. Maskeler bizi korur ama aynı zamanda hapseder. Gerçek benlik onlarsız nefes almayı öğrenince yeniden doğar. Peki insan kendine nasıl döner? Belki sessizlikle, belki hayır diyebilme cesaretiyle ya da sadece bir an durup bu düşünce bana mı ait yoksa bana öğretilmiş mi diye sormakla. Felsefe bu soruyla başlar. Kendim kimim? Basit görünür ama cevabı bir ömür sürer. Çünkü benlik ulaşılan değil, her gün yeniden inşa edilen bir varlıktır. Belki de en büyük özgürlük başkası olma zorunluluğundan kurtulmaktır. Ve en büyük buluş kendini ilk kez gerçekten duymaktır. O halde soru şu: sen gerçekten kendin misin? Yoksa sadece iyi oynadığın bir rol müsün?